Hüseyin Bey, çok ayıp ediyorsunuz.
Kızımı hiç tanımamışım.
Evet, bence de. Hiç tanımamışsınız Zeynep'i. Çocuğun bir kabahati yok. Banu Sinaner kendi işi görülsün diye hazırlamış böyle bir organizasyon. Ne bilsin çocuklar da atlamışlar gitmişler. Yani hiç yakıştıramadım ben size Hüseyin Bey. Nasıl alırsınız Zeynep'in günahını?
Ben ona o adamdan uzak dur dedim. Bana laf getirme dedim. Kalkıp gelseydi öyleyse. Niye durdu orada?
Zeynep İtalya'ya döneceğini söylüyor. Evet. Kararını verdi. Madem diyor babam bana inanmıyor diyor. Madem benden utanıyor diyor. Ben de çeker giderim diyor.
Kendi bilir.
Ay inanmıyorum Hüseyin Bey. Siz bu kadar katı bir adam mısınız? Hayret. Ben de sizi hiç tanımamışım demek ki. Siz bu kadar güvensiz, bu kadar inatçı, bu kadar sabit fikirli bir adam mısınız?
Tabii ki değilim ama el alemin ağzını nasıl kapatacağım ben?
İyi o zaman. İnanmayın Zeynep'e. O da çeksin gitsin İtalya'ya. Siz de burada sevgili el aleminizle birlikte mutlu mesut yaşayın artık. Oh, Allah rahatlık versin. Zeynep giderse size küskün gidecek Hüseyin Bey. Aranızdaki mesafe de buradan İtalya'ya kadar olmayacak. Dünyalar girecek araya. Eğer onun gönlünü almaz, gitmesine izin verirseniz çok pişman olursunuz Hüseyin Bey. O sizin bir tanecik evladınız, ona güvenmek zorundasınız. Yoksa kaybedersiniz onu. Kızcağız sırf böyle tepki vereceğinizi bildiği için baştan söylememiş size. Uçaktan iner inmez de işte buraya gelmişler beraber. Hayır bir şey olsa sizin karşınıza çıkmaya cesaret eder mi Kuzey'de? Yapmayın lütfen. Akıllarına zorla sokmayın. Yani siz böyle yaptıkça Zeynep'i daha çok iteceksiniz kuzeye doğru. Haberiniz var mı?